Merhaba arkadaşlar, Gurbetci Anne Dünyası'na hoş geldiniz. Benim kaos mutfağımdan bugün <laughs> akşam toplamadan yattım. Miley'in de burada okulda götürdüğü şeylerin yaptığı şeyler, smoothie, mumsi bir şeyler yapıyor meyvelerle falan bu ara. Makinemi çalıştırayım, şunları elimde yıkayacağım. Kikim beni bekliyor kapıda. Şey, bugün annemin aşı randevusu var. İkinci aşı randevusu. Yarım saate kadar oraya gideceğim. Annemi alacağım. Şöyle şunları elimde bir çıkartayım hemen şuradan. Hayırlısıyla annemin ikinci aşısını yaptırdık. Ben arabayı almaya gidiyorum yine ön tarafa. Burada önünde park yeri dolu. İnsan çok aşı yaptıran. Bu yaz bu gözlük benim böyle <laughs> gözümden inmeyecek herhalde dışarıda. Doktor güneşten güzel koru dedi. Vallahi içeride bile çıkarmaya <laughs> korktum. Bir de içeride niye çıkarmadım biliyor musunuz? Şimdi gözümde o dikişler mişler görünüyor. Millet ne düşünecek dedim. Aman kalsın gitsin. Geçerken hemen Bekara'ya da uğradım. Burada fındıklı tatlı pasta. Burada simit ve bir tane böyle tahıllı semil ekmekçik. Üç tane semil aldım ve İyile'nin şu ekmeğinden aldım böyle. Bu da tahıllı. Bunu Robert seviyor. Bunun kilosu dört elli. Yarımı bir kilo geliyormuş. Ben de dedim ki yarımın yarımını ver yeter. Kendime bir kahvaltı tabağı hazırladım. Üzerine yumurta salatası sürdüm. Semilimi yarım yiyeceğim. Biraz dikkat edeyim yediklerime. Türkiye'de üç kilo almışım. Dün havuzumuzu temizledik. Her tarafını sildik, içini temizledik. Suyunu, bugün son suyunu Robert doldurdu. Dün tam doldururken yağmur başladı. Kapattık ve e, ısınma şeyini açtı. Burada ısınsın biraz diye. Bakın bunu da güzel temizledik. Mis gibi. Ve şimdi biraz kapatayım diyor. Isınsın. Su sıcak olunca girilebilir. Hava yirmi iki derece. Kiram ne yapıyorsun? Şimdi Türkiye alışverişlerime gelelim arkadaşlar. Kıyafet olarak fazla bir şey çıkarmadım buraya aldıklarımdan. Her defasında kıyafetlerimi gösteriyorum. Şimdi genellikle böyle şu e, pantolon şekli şeyleri aldım. Böyle rahat şeylerden aldım. Bakın burada birkaçı bu aşağıdaki bavuldan çıktı. Böyle bol paça, yazlık ve şu e, böyle hani nasıl anlatsam bunun şeyini, böyle pantolonlara ağırlık verdim. Rahat olsun diye. Bu takım olarak da mesela. Bakın böyle üzerinde kısa kolu takım bununla. Bunu ben şeyden aldım. Beşiktaş'tan almıştım. Bu kırmızı pantolonu da nereden almıştım? Bunu Ceka'dan, işte bu Ceka İzmit'te var arkadaşlar. Böyle bol paçalı. Bunu aldım. Şu terlikleri aldım. Bakın bunlar ve şu terlikleri aldım.
Ve geçelim normal alışverişlere. Burada kuru nane ile pul biber var. Ee, kuru naneyi Nilgün'ün annesi Zümrüt ablacığım koydu bana. Burada Miley'in bahçede Fatmacığımla ördüğü ilk örgüsü. Bunu da tabii getirdik. Ve böyle iki tane şey kutu aldım arkadaşlar. Bakın bunu bunlar iç içe koydum. Güzel dekor, hem içine bir şey koyarım diye. İçinden neler çıktı? <laughs> Ojelerim çıktı bakın. Ojeleri de bunları aldım. Pastelin. Bu Golden Golden Rose'un, bu da pastelin. Bunu şeyin Seçilcimin dükkanından aldım. Bunu da pastel. Bakın bunu da Seçilcimin dükkanından aldım. Bu kemeri de bunu Adax'tan aldım zannedersem. Ve şu flörlerden aldım bu yıl. Böyle saçıma bağlamak için. Bunlar bu sene çok bağlanıyor böyle moda. Saç e, kuru için. Bunu Nilgün evinde yapmıştım ya ben böyle Bepanthen, e, Evigen ve Bemix. Bunu Hindistan cevizi yağla veya başka yağlarla karıştırıp şey bunlar e, kapsül değil pardon, ne bunlar, ampul, ampul, evet ampulleri. Ve organik böyle bir saç Organikum markasıymış. Bu da şampuan. Bunu da e, Seçil'in oradan aldım. Çok güzel dedi. Bunu da Nilgüncüğüm koymuş bana bavuluma. Allah'ım zerdeçalla zencefil ille götür diye. Bunları da o Home Deco mu neyse işte English Home mudur nedir? Aa, Madame Coco'muş. Özür dilerim Madame Coco. Bunlar da Madame Coco'dan. Böyle bir, iki, üç, dört tane böyle küçük havlu aldım. Bunu da oradan bir ev eşyaları satan yerden böyle şey yapmak için, pancake falan böyle şeyler için <laughs> ta Türkiye'lerden getirdim. Ve bu banyo takımını arkadaşlar, bakın şu banyo takımı var ya, o kadar güzel ki kalitesi. Bunu da işte Madame Coco'dan aldım. Böyle hiç aslında böyle şeyler getirmem ben Türkiye'den. Böyle hani ne bileyim halı banyo takımı diye, ama bunu valizime soktum böyle getirdim. Yani biraz şeyim yüküm olsaydı ikinci setini de alacaktım ama şimdilik bir tane yeter. Bunlar, bunları da bir işte böyle ev eşyaları olan alışveriş dükkanından aldım. Bunlar da böyle rana. Şöylece bakın iki tane böyle rana aldım. Şöyle göstereyim masamın üzerine. Bunlar da çok hoşuma gitti. Desenleri biraz farklı ama aynı desen bulamadım. Burada iki tane yelek var böyle. Bakın. Biri mavi uzun böyle. Biri siyah. Bunu bana Zümrütcüğüm koydu bize. Birini annem için koydu, birini benim için. Ve burada da yine bakın o flörler mi neyse. Bu da böyle lastikli olanı flörün. Bunu da Madame Coco'dan aldım. Bir tane tepsi. Burada da bakın Saç bakım yağı aldım. Bunu orada satış yapan kırıntıymış orası herhalde dükkanın adı. Dedi ki bunu benim oğlum kullandı, çok iyi geliyor saça dedi. Bunu aldım. Kantron yağı aldım. Böyle yaralara falan da iyi geliyor bu kantron yağı, bulunsun evde diye aldım. Aspir yağı aldım bir tane. Jojoba yağı aldım. Gül yağı, bunu cildim için aldım. Gül sabunu, bir tane gül sabunu aldım. Bir tane de bu aloe veralı sabunu aldım. Ve bir tane de Hindistan cevizi sabununu aldım. Çünkü ben e, şeyde falan banyo, duş olsun yüzüme kesinlikle duş jelleri falan kullanmıyorum. Böyle sabunlar kullanıyorum. Burada da karınca yağı. E, bunu da aldım. Karınca yumurtası yağmış hatta. Bu da e, güzel dedi. Bunu da aldım. Ve bakın <laughs> gıda boyası aldım arkadaşlar. Bakın mavi, kahverengi, turuncu, kırmızı. Çok yaşa Miley. Sarı, yeşil. Uygundu fiyatları. Dedim bulunsun evde. Bir tane böyle vanilya çubuğu aldım. Bakın fiyatı da yazıyor yirmi sekiz T L. Karışık baharatlar var ya, işte bu yeşil çeşit kahvaltılık yazıyor. Ben bunları daha çok şeye kullanıyorum. Acılı falan yaptığım zaman onların içine kullanıyorum. Ve buna al <laughs> bu çiçekleri aldım. on dört T L'ymiş bu. Şey için hani böyle kahvelerin yanına konuyormuş, suyun içine atılıyormuş böyle dekor yapmak için. Sanki çok dekor yapıyorum da ama yine de aldım işte. Böyle bir tane chips aldım. Orada gördüm denemek için. Ha, kırıntıdan bir de böyle doğal üzüm çekirdeği yağı, böyle cilt için besleyici yağ. Burada da karışık çerezler var. Miley kendisine almıştı. Burada da yine bir tane pakette aldım. Şu çoraplardan bolca aldım arkadaşlar. Bakın başka yerlerden de aldım da bu şeyden, bu nereden aldığımdı ya? Bu kotondan olan mı? Vallahi bilemiyorum. Armalife yazıyor. Böyle üçlü paket. Böyle tekli de aldım. Miley'e de yani bu çoraplardan böyle çoklu aldım. Ve arkadaşlar bu kudret narı. Kudret narın işte nasıl yapıldığını bilmiyorum. Şey dedi ki Nilgün bana, onlar kendisi yapıyormuş bunu. Bu e, mide hastalıklarına, bağırsak hastalıklarına çok çok iyi geliyormuş. Bunu anneme vereceğim. İki tane aldım ben bundan. Biri nerede? Biri de buralarda olması lazım. Böyle aç karnımı neyse işte sabahları birer kaşık yiyecekmiş bundan. Ve burada da takılarım. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu takıları, ay nereydi oranın adı ya? Beşiktaş'ta bir yer var. İsmini unuttum. Instagram'da göstermiştim. Orada böyle takılar bakın beş T L, yedi T L. Bunlar da yedi T L böyle bu takıları aldım. Şöyle bakın küpeler.
Bu da küpe, böyle tekli takmak için. Bunu oradan almadım. Bunu başka yerden almıştım. Şu tokalardan aldım. Bunlar dört T L saçma. Halhallar. Şöyle halhal. Bakın bol bol halhal aldım. Çünkü ben halhalları çok çabuk koparıyorum. Ve bunların fiyatları uygun olduğu için, aa bu on iki T L'ymiş. Bak ama iki tane bunda. iki tane olduğu için on iki T L. Bu da yine altı buçuk T L. Evet, bunlar böylece alışverişlerim arkadaşlar. Dediğim gibi kıyafetlerimi bu sefer fazla çıkarmadım göstermek için. Zaten birkaç ütülenmeye attım ettim, yani orada burada dağınık. Dedim bu defa da böyle alışverişlerimi görün. Aslında bu kadar böyle alışveriş yapmıyordum biliyorsunuz. Geçenkinde daha çok böyle çanta, kıyafet alışverişim vardı. Bunlarla da yüküm doldu zaten arkadaşlar. Benim kaç kilo, yirmi beş kilo ne yük hakkım vardı. O kadar çabuk doluyor ki yani kıyafetimizdi, şuydu buydu, ayakkabılarımız derken hemen dolu veriyor. Annemlere getireceğim şeyler Türkiye'den belli. Kuru kayısı, kuru incir ve bu defa anneme böyle bir güzel penye aldım. Şimdi açmak istemiyorum. Değişik bir şey olsun dedim. Penye getirdim. Babama da böyle sveter alacaktım kolsuz ama mevsimi olmadığı için bulamadım. Bugün bana yemek yapma faslı yok. Sadece yemek yeme faslı var. Dünden yapmıştım pilav. Bakın bundan hemen bir tabak yendi. Tavuklu pilav. Burada pırasa yemeği ve burada çorbamız var. Hatta bunları ben yaparken Instagram'da dün göstermiştim. Ve bugün bunlar yenecek. Ben böyle mor mor gözlerle dolaşıyorum ya arkadaşlar. Hiç kapatıcı mapatıcı make-up hiçbir şey kullanmıyorum. İstesem tabii kapatabilirim de. Ee, ama ben istiyorum ki bu iyileşme sürecimi sizlerle paylaşayım. Doğal olarak paylaşayım. Sizler de görün ne kadar sürüyormuş, ne zaman geçiyormuş, nasıl oluyormuş. Yani e, sizler de şahit olun ve şaşırtmadan, kimseyi şaşırtmadan böyle güzel bir iyileşme sürecini paylaşayım istiyorum. Yoksa aa, bakarsınız bugün kapatıcı sürerim, ay ne çabuk gözleri geçmiş de iyi oluyormuş da veya bir gün öyle olur, bir gün az kapatıcı sürersiniz. Böyle bir şaşırtıcı şeyler olsun istemiyorum. Ve arkadaşlar Neriman dergim geldi. Hatta Instagram'da gösterdim ama Instagram'da görmeyen arkadaşlara buradan da göstereyim. Ne demiştim? Haziran Temmuz sayısında ayın annesi seçildim. Örnek anne seçildim. İki sayfaya böyle bana yer vermişler. Resimleri koymuşlar. Böyle yazmışlar. O bir gurbetçi anne. Yani ben bunu görünce çok duygulandım arkadaşlar. Yine her zaman için diyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Her anne kutsaldır. Her anne ayın annesidir. Her anne örnek annedir. Ama onlar dergilerinde böyle her ay bir anneye yer verdikleri için bu sayıda da bana yer vermişler böyle. Beni seçmişler. Bu beni tabii çok çok Ne derler Türkçe'de? Onura mı etti derler, çok gururlandım mı derler. <laughs> Yanlış kelime kullanmayayım. Neriman dergisi Nordrhein-Westfalen tarafında herhalde e, varmış arkadaşlar. Ama Neriman dergisi Instagram yazdığınız zaman oradan da belki isteyenler böyle evimde hatıra olsun. <laughs> Aynur Hanım'ın böyle e, bir dergide resimleri vardı, hikayesi vardı diyenler olursa tabii ki oradan siz de sipariş verebilirsiniz. Bana birkaç takipçim yazdı Instagram'dan. Aynur abla nereden sipariş veriliyor? Ben de bunu evimde istiyorum. Senden bir hatıra olsun falan diye onlara işte geri dönüş yaptım. Yani oradan e, yazıp e, sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya güzel bir dergi de aslında böyle. E, tabii firmalar buraya şeyini reklamını da verebiliyor. Veya e, yemek tarifleri var, moda. Yani çok çoğunluk şeyler var böyle. Ben seviyorum böyle kadın dergilerini arkadaşlar ya. Okumasını eskiden tabii ya ne bileyim eskiden dediğim daha bir iki seneye kadar ben böyle kadın değil de bayan mı deniyor? İşte bayan kadın karıştırdım yine. Ne deniyorsa böyle dergileri çok severdim. Hele bizim iş yerinde eskiden molamız olduğu zaman yarım saat böyle otururdum, böyle dergiler olurdu. Hep dergileri oturdum. Satın alırdım burada Almanca dergileri. Bunu da okudum. Çok güzel yapmışlar. Çok güzel bir fikir. Neriman dergisi cidden yani Almanya'da, Avrupa'da zaten çok seviliyormuş Avrupa'da. Bizim bu Bayern'de görmedim ama dediğim gibi Nordrhein-Westfalen'de çok varmış. Evet, şimdi temin yine yağmur başladı, gök gürledi. Ondan sonra bir daha gitti yağmur, tekrar güneş açıyor. Arkadaşlar bu hava nedir böyle ya? Bir yağmur bir güneş. Ama soğuk değil. Aşırı sıcak da değil, soğuk da değil. O da güzel. Robert havuzun üzerini kapattı tekrar yağmur şey yapınca e, kirlenmesin diye. Komşular balkon şey teraslarında onların sesi geliyor. Terasta şimdi sesli sesli konuşup da komşuları rahatsız etmeyelim. <laughs> Diyecekler ki bu karı niye bağırıyor bu kadar? Zaten normal konuşurken de bağırıyorum da. Şu kayısıları da <laughs> yavaş yavaş yiyeyim bari arkadaşlar. Ee, şimdi aldım, ben aldım bunları Kaufland'dan. Canım çekti, aldım. Cidden de güzel, tadı da çok güzel ama aldım. Şimdi de canım istemiyor. Ama Robert'tan korkuma yiyeceğim. Şimdi der ki sen aldın bunları, niye yemiyorsun? Yemeğin yanına biraz salata yapayım dedim. Robert salatayı yumurtalı ve şey şey istedi böyle e, ton balıklı. Bahçenin soğanları arkadaşlar hiç acı değil ya mübarek. Hiç mi hiç acısı yok. Tam benim istediğim gibi. Ben acı soğanı hiç sevmiyorum. Acı olduğu zaman benim midemi yakıyor soğan. Bu tam benlik böyle. Var ya böyle hiçbir şey olmadan ekmeksiz mekmeksiz böyle yenilecek şekilde bir soğan. Salatayı karıştıracağım, tabaklara dağıtacağım. Ama yine elimin ayarı yok. Yine çok yapmışım. Hem yemek hem bu. Uh. Şurada da biraz rukola var. Miley! Balık istiyor musun? Magst du auch Fisch drauf? Ne?
Ya Thunfisch zaten. Başka balık değil. Başka balığı nereden bulayım? He, Thunfisch ya ama başka balık hayır. Başka balık nasıl oluyorsa bunun üzerine. Salatamız hazır. Bakın böyle. Önceden yağın tuzunu kattım. Onun için yani karıştırdım. Sonra bu şeylerini koydum üzerine. Hazır mısın? Çekime hazır mısın? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Semra geldi şimdik. Şimdik değil de biraz önce geldi. Oturuyoruz. Beni ziyarete gelmiş. Hoş geldine gelmiş.
Özledim arkadaşımı. Bir bakıyorum Türkiye'de, bir bakıyorum burada, görüşemiyoruz.
Arkadaşım. <laughs>
<laughs> Zırt pırt kayboluyor ortalıktan.
Fıtırt pırt kaybolmuyorum. Haberi vardı gittiğimden yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor. Haber verdim de gittim.
Haber verdin ama yoksun işte.
Haber. Ama yoğum değil mi? Evet aynen işte böyle Semra ile oturduk şimdi böyle. Semra gözlerimi kalite kontrol yaptı biraz. <laughs> Ay öldürüyor beni. Pa şeyleri indirdik, bu yukarıdaki şeyleri böyle. Şey yağmurun altında oturuyoruz. Ne yapalım arkadaşlar?
Keyif, keyif yapıyoruz.
Yaz yok.
Çay, iç, çay içiyoruz, keyif yapıyoruz.
İçeri gir... İçeri giresimiz yok. Adamlar da yok. Böyle kendi başımıza keyif yapıyoruz burada vallahi Semracığımla böyle. Semracığım bana diyor ki çok tatile gidiyorsun artık diyor. Sıra bana geldi diyor. Seni terk edip gideceğim diyor. <laughs> Ya gitsin.
Gideceğim, bırakacağım, gideceğim seni.
Hakkı Semracığım. Semra geçen sene hiç gitmedi değil mi Semra? Geçen sene de gitmedi. Hayır gitmedin sen. Koronadan sonra hiç tatile gitmedin değil mi? Daha giderse ilk tatil olacak. Hak etti yani. Ben de diyorum ki ben de gaz veriyorum. Git Semra. Yedinci ayda bir daha git Semra. <laughs> Sekizinci ayda bir daha.
Vallahi ben de gideceğim. <laughs>
Neyse biz şimdi biraz bir keyif yapalım burada. Elimle bulaşıklarımı yıkamaya koyuldum. Bulaşık makinemde bir haller var. Bulaşık makinesine e, bulaşıklarımı koymak için açtım. Ya bulaşıkları boşaltırken hiç fark etmedim. Arkadaşlar filtresi, süzgeci, her tarafı böyle sapsarı yağ. Kalıp gibi yağ olmuş. O nereden olmuş? Ne çabuk olmuş. Ben Türkiye'ye gitmeden önce temizlemiştim güzel makinenin içini. Yani ondan sonra da yıkadım makinede bulaşık. Hiç mi dikkatimi çekmedi? Yani bulaşıklar da temiz çıkıyordu. Anlamadım. Hemen ne yaptım? Filtresini falan çıkarttım. Temizledim ve içine çamaşır, e, e, bulaşık e, temizleme, bulaşık makinesi temizle ilacından koydum. Şimdi iki saat böyle onu temizlettireceğim. Eskiden bulaşık makinesi mi vardı? Elimizde yıkıyorduk. Yani böyle dağ gibi bulaşıkları, misafir bulaşıklarını, koca ailelerin bulaşıklarını. Ben alışığım yani. Bulaşıklarımı yıkadım, dizdim böylece buraya. Güzel bir suyu sarksın. Burada güzel de kurur böyle eski usul. <laughs> Dizdim hepsini. Şunu içinden almıştım. Özel böyle bulaşık için. Bu çok güzel. Bu çok güzel su çekiyor. Bundan bir daha gittiğimde bulursam bir daha alacağım.
Bunun altına da böyle temiz havlu koydum. Ben Türkiye'ye gidip geliyorum ya, bana sorular geliyor. Aynur Hanım sen aşı oldun mu? Hayır arkadaşlar, videomu takip edenler biliyor. Ben negatif testimi alıp elime öyle Türkiye'ye gidip geliyorum yani. Dönüşte de testimi yapıyorum. Şimdi tabii yeni yeni kanunlar çıktı. Bana Instagram'dan da sorular geliyor. İşte Aynur abla giderken şu test lazım mı, bu test lazım mı? Ben bildiğim kadarını, okuduğum kadarını söylüyorum arkadaşlar. Türkiye'den dönüşte yani aşı olsanız bile yine de P C R testi istiyorlarmış diyorlar. Bilmiyorum aslı var mı? Şimdi ben bir önümüzdeki günler oturup tekrar bir şöyle e, bu Alman Bayern'in şey e, sayfasında detaylı kanunları okumak istiyorum. Ama şu da var. Bazen var ya haftalık, bazen iki günde bir kanunlar değişebiliyor. Yani böyle şeylerinizi siz de özel böyle Almanya'nın e, sitelerinden veya kaldığınız eyaletin sitelerinden öğrenin. Daha garantili olur. Ben de buradan yanlış bilgi vermemiş olurum veya benden yanlış bilgi almamış olursunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu aşı konusu da tekrar işte bana Aynur abla aşı ol, Aynur Hanım aşı ol, rahat edersin falan konusu. Mecbur kalmadığım müddetçe arkadaşlar, bakın her zaman için söylüyorum, olmak istemiyorum. Hata da söylemek istiyorum, söylemek istemiyorum. İnsan oğluyuz. Bugün yapmayacağız dediğimiz şeyi yarın yapabiliyoruz. Yani her zaman şöyle bir şey vardır. Ben bir şey söylediğim zaman dilimi ısırayım diyorum. Hata söylemek istemiyorum diyorum. Ama yapabiliyoruz. İnsan oluyoruz. Fikirlerimizi de değiştirebiliyoruz. Görüşlerimiz de değişebiliyor. Zamanıyla değişebiliyoruz yani. Videonun altında yorumlar, bu işte göz kaldırma yorumları olsun, işte göz kapağı ameliyatım olsun. Herkes mesela böyle kendine göre fikir üretiyor. O diyor işte şöyle mi yaptın, o diyor böyle mi yaptın diye. Arkadaşlar sonuçta tabii ki her şey benim kararım. Ben karar veriyorum. Vücut benim tabii ki, e, ben öyle istiyorsam öyle yaptırıyorum. Veya işte oraya verdiğim parayı şuraya verseydin, işte şunu yapsaydın. Hiçbir zaman karşıdan hiçbir ailenin veya bir kişinin yaptığı şeye biz müdahale edemeyiz arkadaşlar. Ama şöyle yorumlar geliyor. Aynur ablacığım veya Aynur Hanım gerek yoktu. Aynur Hanım sen böyle de güzeldin veya biraz daha bekleseydin keşke. Bunlara, bu böyle yorumlara her zaman için açığım. Canım feda olsun, kurban olayım size diyorum. Böyle yorumlar yazabilirsiniz. Tabii ki bu sizin fikriniz, görüyorsunuz. Ama işte aldığın oraya verdiğin parayı şuraya verseydin, işte tatile gittiğin parayı şuraya verseydin. Arkadaşlar benim ne yaptığımı, kime para yedirdiğimi, kime yardım ettiğimi, nereye paramı harcayacağımı, sonuçta bu benim ve yaptığım şeyler de Allah'la benim aramda. Buraya çıkıp da kameraya alıp da işte ben bugün şuraya yardım ettim, işte bugün şuraya on euro yatırdım, şuraya on beş euro yatırdım yapmama gerek yok. Beni takip eden o kadar güzel yürekli takipçilerim var ki ben biliyorum bunu, kesinlikle biliyorum. Böyle tek tük insanlar da olsa ben aldırmıyorum. Sadece böyle bir e, ufak bir anlatma. Siz de siz olun hiçbir zaman arkadaşlar. İnsanları karşıdan göründüğü gibi böyle gördüğünüz zaman böyle hani yargılıyoruz ya, ay şöyleydi böyleydi. Böyle şeyleri yapmayalım. Kendi hayatımızda, kendi işlerimizle uğraştığımız zaman daha mutlu oluruz. Ben zannediyorum ki böyle uğraşan insanlar Cidden hayatlarında hiçbir meşgaleleri yok mu diyorum. Yoksa kendileri mutsuz oldukları için başkalarının hayatına veya başkalarına böyle yorum yazmaktan mutlu mu oluyorlar diyorum. Var bir şeyler muhakkak ama ben çözemiyorum. Ama yine de yazan yazsın. <laughs> Ben cevabımı vermeye çalışıyorum. Bazen yorumları bırakıyorum. Böyle saldık işte artık. Derler ya, YouTube'a olmak böyle bir şey herhalde. Saldık. <laughs> Sa- Nerede ne diye Türkçe hani bir laf vardır, bir deyim vardır. Saldık çayıra, Mevlam kayıra mı? <laughs> Öyle bir iş oldu artık arkadaşlar. Neyse, bugünkü vlogum şu an montaj yapmadım. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum artık o kadar uzun olur mu olmaz mı? Evden vloglar bu kadar artık arkadaşlar. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ben Ağustos'ta e, tabii ki memleketime de gitmek istiyorum. Emet'e, Kütahya'da gitmek istiyorum arkadaşlar. Annemler de gidecek zaten. E, Robert da yani onunla da bir tatil yapalım diyorum. Böyle bir planlama, planlamalar, konuşmalar içindeyiz. İleriki zamanlarda göreceğiz ne olur ne biter. Ömrümüz yetecek mi? Nasip olacak mı? İnşallah diyelim her zaman için. Allah'ım nasip etsin. Allah'ım herkese nasip etsin. Herkese memleketine gitmeyi nasip etsin. Herkese tatilini yapmayı nasip etsin. Yani böyle dua ediyorum arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Destek amaçlı videomu beğenirseniz de kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalın.